DabbetülArz bir hayvan demektir. Keşşaf sahibi diyor ki, yer harekete geçip yarılacak ve Safa tepesinin altından DabbetülArz çıkacaktır. Sağ elinde Musa aleyhisselamın asası ve sol elinde Süleyman aleyhisselamın yüzüğü bulunacaktır. Asa ile müminin alnına vurur, yüz nurlanır ve alnında mümin diye yazılır. Süleyman aleyhisselamın mührü ile de kafirin alnına basar, adamın yüzü kararır. Aynı zamanda alnında kafir diye yazılır. Sonra mümini görünce, ey Ahmet, sen cennetliksin, kafiri de görünce, ey falan, sen cehennemliksin der. Nitekim DabbetülArz hakkında Allah, kendilerine söylenmiş olan başlarına geldiği zaman yerden kendileri için bilmedikleri bir yaratık çıkartırız. Onlarla konuşarak insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını söylerler buyurmuştur. Resul-i Ekrem de şöyle buyurmuştur. DabbetülArz'ın deve ayağı gibi dört ayağı ve kuş gibi kanatları vardır. Başı öküz başına, gözü domuz gözüne benzer. Kulağı fil kulağı, boynuzu gergedan boynuzu gibidir. Boynu deve boynuna, göğsü arlan göğsüne benzer. Rengi kaplana, kuyruğu koç kuyruğuna benzer. Kendisinde her çeşit renkten bulunur. 3 günde ancak yerden çıkar. Başı bulutlara kadar yükselir. İnsanlar ikiye bölünür, bir kısmı korkar ve kaçar, diğer bir kısmı da onu seyrederek Allah'ın laneti zalimler üzerine olsun derler. Mehdi de ancak Çin diyarına gidip orada kendine bir eş bulabilecek ve eşinden bir oğlan doğuracak. İşte bu, son doğan çocuk olacak, ondan sonra kısırlık olacak ve kimse çocuk doğuramayacaktır. Böylece halk tükenecektir.